Efendim bugün Ödemiş'te yepyeni bir işletmenin önündeyiz. Ee, biraz sonra tanıtacağız burayı sizlere. Bugün Buanna Mantı Makarna Kafe'nin önündeyiz. Peki buranın özelliği ne diye sorarsanız, burada hazırlanan tüm makarnalar ilk aşamadan itibaren masanıza gelinceye kadar ev yapımı, el yapımı şeklinde burada hazırlanıyor. Ee, hazır makarna kullanılmıyor, ev yapımı makarnalar kullanılıyor. Aynı zamanda mantı da ev yapımı. Bunun haricinde şunu da eklemek isteriz. Ee, buradaki menünün bir başka rengi de Kayseri yağlaması. Kayseri yağlamasını da tatmak isteyen yemek severleri buraya bekliyoruz. Peki neler var? Napoliten makarna, bolognese soslu makarna, e, fettuccine makarna, kremalı makarna gibi E, makarna çeşitlerini bulabilirsiniz. Ayrıca konsepti makarna olmasına rağmen nefis mezeleri de tadabilirsiniz. Yine bu mezeler de ev yapımı, el yapımı mezeler. Aynı zamanda ev yapımı limonata da var burada. Yani buraya geldiğinizde içecekleriniz ve yiyecekleriniz tamamen organik olacak. E, nefis makarnaların tadına bakmanızı tavsiye ediyoruz. Bu Ödemiş'te bir ilk, tekrar belirtelim. Hazır makarna kullanmadan ev makarnalarıyla, ev yapımı makarnalarla nefis soslu makarnalar yiyebilirsiniz. Buanna Kafe mantı makarna nerede diye sorarsanız Salı Pazarı'nda e, Hamdi Bey Camii'nin tam köşesinde efendim. Sipariş alıyorlar. E, sipariş numarasından sipariş verebiliyorsunuz. Gün itibariyle, e, bugün itibariyle Yemek Sepeti'yle anlaşmaları söz konusu. Yemek Sepeti'nden artık sipariş alacaklar ve ilerleyen dönemlerde de diğer yemek platformlarından kendilerine ulaşabileceksiniz. Nefis soslu ev yapımı bir makarna yemek isterseniz, organik bir makarna yemek isterseniz efendim, isterseniz buraya gelin, isterseniz sipariş edin.